Bundan on beş gün önce e, Ukrayna Profesyonel Lig Birliği e, bizim e, Kulüpler Birliği'ni arayaraktan e, Genel Sekreterimiz Çağrı Bey ve e, Serkan Bey ile temasa geçtiler. E, çeşitli kulüplerin altyapılarında e, eğitimlerine, antrenmanlarına e, devam eden e, yüz elliye yakın e, altyapı sporcusunun hem e, çok ciddi e, antrenman e, ve e, barınma ve beslenme sorunu yaşadıklarını, e, bu yüz elliye yakın yüz kırk üç e, sporcunun e, Kulüpler Birliği'miz tarafından Türkiye'de kulüplerimizin e, altyapısında konuşlandırılmasının e, mümkün olup olamayacağını sormuşlardı. Biz de Kulüpler Birliği olarak e, bu doğrultuda bir çalışma yaptık. E, altyapı imkanları olan e, kulüplerimize öncelik verdik. E, ve bu kulüplerimizden e, olumlu cevap gelen e, Trabzonspor Kulübü altmış e, sporcuya, Rize Spor Kulübümüz elli sporcuya, e, Antalya, e, Kayseri ve e, Sivas Spor Kulüplerimizde toplamda e, otuz üç e, sporcuya e, hem antrenman hem eğitim e, hem de e, beslenme, barınma ve e, malzeme e, konusunda kapılarını açtıklarını ifade ettiler. Çalışmalarımız e, neticelendirildi. E, yarın e, saat on bir e, lokalde e, yüz seksen e, koltuk kapasiteli bir uçak kiraladık. E, Polonya'nın Ukrayna e, sınırına her zaman o şeylerin yapıldığı, işte e, geçişlerin yapıldığı havaalanına e, buradan hem Genel Sekreterimiz hem de e, Serkan Bey e, birlikte gidecekler. E, kısmet olursa yarın saat on dört lokalde e, yüz kırk üç sporcu e, ve e, on bir ebeveynle birlikte e, yirmi lokalde e, Trabzon havaalanına e, intikal etmelerini bekliyoruz. Ben de orada olacağım. Oradan e, elli sporcumuz e, Rize'ye e, ve diğer otuz üç sporcumuz da on bir on bir on bir e, e, Sivas, Kayseri e, ve takip eden günde uçakla e, Antalya'ya intikal edecekler. Tabii e, bütün temennimiz bu savaşın çok kısa sürmesi e, ve e, bu e, sporcuların bir an önce kendi ana yurtlarına dönmesi ve faaliyetlerini orada sürdürmeleri. Naklen yayın ihalesiyle alakalı olarak e, Aslında bu pazartesi günü, yani yirmi sekiz Mart günü federasyonda bütün Kulüpler Birliği kulüp başkanlarının katılacağı bir toplantı planlanmıştı. Ama bazı başkanlarımızın yurt dışında ve şehir dışında olmasından dolayı Türkiye Futbol Federasyonu tarafından bu toplantı dört Nisan Pazartesi gününe, yani önümüzdeki hafta pazartesi gününe, pazartesi günü olarak geldi bana, salı değil.
Yok, saat yine on dört mü başkanım?
Saat yine on dört, evet. Saat on dörtte e, o şekilde planlandı. Ancak bugün yapmış olduğumuz toplantıda e, tüm kulüp başkanları bütün yetkiyi bana vererek Futbol Federasyonu'yla bu doğrultuda e, Kulüpler Birliği Başkanı olarak e, benim e, görüşmem konusunda e, fikir birliğine vardılar. Dolayısıyla e, kulüp başkanlarımız değil, e, ben tek olarak katılacağım o toplantıya. Ee, onun detayları konusunda e, belki ilerleyen günlerde veya o toplantı bittikten sonra e, bir açıklama yaparız. Aslında bugün e, bizi bekleyen çok önemli sorunlar, az önce söylediğim gibi e, bir e, yayın ihalesi var. Henüz sonuçlandırabilmiş değiliz. Kulüplerimiz burada çok ciddi gelir kaybına uğradılar. Özellikle Anadolu kulüpleri, bunu her seferinde söylüyorum, her defasında söylüyorum. Gelirlerinin yüzde seksenini, yüzde doksanını naklen yayından gelen e, parayla karşılayan, giderlerinin, affedersiniz, e, karşılayan Anadolu kulüplerinin finansal anlamda ne kadar zor durumda olduğunu, finansal stabiliteyi sağlayamadığınız yerde e, gelir gider tablonuzu e, dengelemediğiniz takdirde sportif performansın artmasının asla mümkün olmayacağını, ki bunu son dört yıldır yaşayan Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak da çok açık net olarak ifade etmek istiyorum. Bunun mümkün olmayacağı e, herkesin malumu. Dolayısıyla e, özellikle Anadolu kulüplerimizin bu kadar ciddi e, finansal e, sıkıntı içerisinde olduğu bir dönemde teklif edilen rakamlar veya e, önerilen rakamların hiçbir şekilde Anadolu kulüplerinin veya Türk futbolunun finansal ihtiyaçlarına cevap vermeyeceği, bu da hemen hemen herkesin malumu. Bunun ötesinde bir spor yasası var bizim önümüzde. Çok ciddi bir yasa. Onunla alakalı olarak kulüplerimizin, kulüp yöneticilerimizin, kulüp başkanlarımızın, derneklerimizin çok ciddi endişeleri var. Eminim ki çok ince detayına kadar, çünkü bu yirmi senelik bir çalışmanın ürünü, çok ince detayına kadar düşünülerek hazırlanmış bir yasa ama bizim elimize ulaşan taslakta çok ciddi soru işaretleri ve çok ciddi endişelerimizin olduğu maddeler var. Bunu da ivedilikle komisyonda görüşülmesi konusunda Adım atmamız lazım. E, çünkü yasa çıktıktan sonra, e, yasa yürürlüğe girdikten sonra e, yapılacak olan itirazların veya e, öne ortaya çıkacak olan soruların, sorunların e, izale edilmesi veya yeniden düzenlenmesi, yeniden düzeltilmesi o kadar kolay olmuyor.